Kısıtlamalardaki kısmi gevşemelerin bir zafiyete yol açmaması açısından vatandaşlarımızdan da yani karşılıklı olarak aynı tedbirlere uymasını rica ediyoruz açıkçası.
Edirne Eczacılar Odası Başkanı Eczacı Fahri Uygar Güler, eczanelerin cumartesi günleri normal mesai saatleri içinde açık olacağını söyledi. Güler, cumartesi günleri tüm ülkede sokağa çıkma kısıtlamasının sona erdiğini belirterek, "Eski günlerde olduğu gibi eczanelerimizde sabah 08:30, akşam 18:30 normal mesai düzenine geçildi" dedi.
Dün hani Cumhurbaşkanımızın açıkladığı kararname doğrultusunda hani risk haritasında Edirne ilimiz kırmızı bölgede olmasına rağmen cumartesi günleri vatandaşlarımıza serbest dolaşım izni çıktı. Biz de buna mukabil cumartesi günleri yine eski günlerde olduğu gibi eczanelerimizi 8.30-6.30 saatleri arası normal mesai düzenine geçirip normal mesaimizi yapmaya devam edeceğiz. Eczacılarımız ve teknisyenlerimiz çok büyük oranda iki doz aşılarını da oldular. Bu bağlamda yani halk sağlığı için yine eczanelerimiz ve teknisyenlerimiz üzerine düşen görevi yerine getirecektir. Vallahi hani aşı olmamıza rağmen yine tedbirleri elden bırakmamamız lazım. Yine hani maske, mesafe ve temizlik üçlememiz var biliyorsunuz. Buna dikkat etmemiz lazım. Ya vatandaşlarımızdan da hani bu kısıtlamalardaki kısmi gevşemelerin bir zafiyete yol açmaması açısından vatandaşlarımızdan da hani karşılıklı olarak aynı tedbirlere uymasını rica ediyoruz açıkçası.